Haydi çocuklar, yer yüzü şekillerini öğrenelim. Peki yer yüzü şekilleri ne demek? Nasıl oluşmuşlar? Önce bunu bir öğrenelim. Yer yüzü şekilleri uzun yıllar içerisinde meydana gelen doğa olaylarının rüzgar, sel, deprem, heyelan, volkanik patlamalar, buzulların erimesi gibi etkiler ile yaşadığımız yer kabuğunun üzerinde oluşan şekillere denir. Bu şekiller kara parçalarında oluştuğu gibi su kütlelerinde de oluşmaktadır. Aslında hepimizin bildiği dağ, göl, akarsu bunlardan bazılarıdır. Çocuklar, bunların bazıları kısa sürede oluşurken bazılarının ise oluşması binlerce yıl almaktadır. Yer yüzü şekilleri fiziki haritalarda gösterilmektedir. Türkiye'nin de fiziki haritası bulunmaktadır. Mesela kahverengi veya koyu kahverengi olan yerler dağlık, yeşil ile gösterilen yerler ova ve ormanlık, mavi olan yerler ise suyun olduğu yerleri göstermektedir. Yer yüzü şekillerini ve onların oluşum sürecini inceleyen bilim dalı jeoloji, inceleyen kişilere ise jeolog denmektedir. Şimdi hep beraber yer yüzü şekillerini inceleyelim. Aslında sizler çoğunu biliyorsunuz. İlk yer yüzü şeklimiz dağlar. Dağlar, yer kabuğundan gökyüzüne doğru çıkıntı yapmış, yüksek, oldukça geniş bir alana yayılmış, tırmanması, yaşaması zor, bazen ağaçla kaplı, bazen kayalık, çok yüksek bölümlerine denir. Eğer yüksekliği beş yüz metrenin üstünde ise dağ olarak tanımlanır. Dağların en yüksek kısmına ise doruk ya da dağın zirvesi denir. Eğer dağlar yan yana büyük yükseltiler oluşturarak devam ediyorsa sıra dağlar diye tanımlanır. Şayet dağın zirvesi lav püskürtüyorsa, yani dünyanın iç tabakasından, magmadan basınç ve sıcaklıktan dolayı erimiş kayalar yeryüzüne ulaşıyorsa yanardağ ya da volkanik dağ olarak tanımlanır. Kış mevsimine doğru dağların zirveleri çok soğuk olduğu için mevsimin ilk karı dağlara yağmaya başlar. Dağların zirvelerinde hava çok daha soğuktur. Oksijen seviyesi çok daha yüksektir. Tepeler. Tepeler çevresinde daha düz olan yüzeylerden birkaç yüz metreyi geçmeyen yükseltilerdir. Tepeler dağlara göre daha az yüksekliktedir ve tepelerinde yine doruk noktası vardır. Tepeler yeryüzünde tek başına yükselirler. Dağlar gibi sıra sıra oluşumlar değildir. Tepelere tırmanmak, yürümek dağlara göre çok daha kolaydır. Vadi.
Çocuklar, vadi kısaca iki dağ arasında kalan, genellikle aynı V şeklindeki dar uzun geçitlerdir. Vadileri genellikle çok uzun yıllar boyu akan akarsular toprağı aşındırarak oluşturur. Belli bir sebepten artık akarsu kurumuştur. Ancak aktığı yatak iki dağın arasında vadi oluşturmuştur. Ovalar. Etrafı daha yüksek yeryüzü şekilleri ile kaplanmış, akarsuların getirdiği verimli topraklardan oluşmuş, düz ya da düze yakın bir şekli olan, akarsular ile birlikte aynı seviyede yer alan, genellikle büyük düzlüklere ova denmektedir. Ovalar bazen yükseklerde de bulunabildiği gibi dar düzlüklerde olabilir. Ova bir nevi düz toprak parçasıdır. Plato. Platolarda ova gibi düzlüklerdir. Ancak platolar daha yüksekte yer alır. Yükseklikleri beş yüz metreden başlar, birkaç bin metreye kadar çıkabilmektedir. Akarsular yıllar boyu akarak yeryüzünde yarıklar meydana getirir. Akarsuların aşındıramadığı ve yarıkların genellikle ortasında kalan yüksek ve düz kısımlara plato denmektedir. Platoların diğer bir adı da yayladır. Platolar yerleşim yeri olarak kullanılabilirken, ovalar ise daha çok tarım için kullanılmaktadır. Akarsu. Yeryüzünde toplanan suların birleşerek belli bir yol ve yeryüzünün eğimi boyunca akmasıyla oluşan sulardır. Akarsuyu yağan yağmur ve kar suları beslediği gibi akarsuyun doğduğu ve yer altından doğal olarak beslendiği şekilleri de vardır. Yani yer altında bulunan sular bazen yeryüzüne ulaşır ve devamlı akarak akarsunun göl veya denizlere ulaşmasına neden olur. Su yüksekten daha az yüksek olan göl veya denizlere ulaşır. Bu izlediği yola akarsu yatağı denmektedir. Aynı zamanda yağmur ve kar suları da bu yatağa karışır ve akarsuyun devamlı, bazen hızlı akmasına neden olur. Akarsular taşıdığı su, su miktarı ve genişliklerine göre küçükten büyüğe dere, çay, nehir yani ırmak olarak isimlendirilir. Göller. Karalar üzerinde daha çukur alanlarda birikmiş, akıntısı olmayan durgun su kütlelerine göl denir.
Göllerin aynı akarsular gibi yer altından gelen kendi su kaynağı olabildiği gibi göller akarsular tarafından da beslenmektedir. Ayrıca yağan yağmur ve kar suları da gölleri doğal olarak beslerler. Göllerdeki sular tatlı, tuzlu veya acı olabilir. Göllerin bulunduğu yerlerdeki topraklar oldukça verimli olur. Göller tabiat ve hayvanlar için çok önemli bir yeryüzü şeklidir. Delta. Akarsuların denize döküldüğü yerlere delta denir. Akarsuların taşıdığı sular denize yaklaşmaya başladığı zaman daha yavaş akmaya başlar ve böylece akarsuların taşıdığı topraklar dibe çöker ve verimli delta ovalarını oluştururlar. Okyanus. Büyük kara parçalarını, kıtaları birbirinden ayıran çok büyük su kütleleridir. Okyanuslar çok derin ve tüm su canlılarını içinde barındıran uçsuz bucaksız masmavi sulardır. Okyanus suları tuzludur. Denizler. Okyanuslardan daha küçük olup okyanuslarla bağlantısı olan, genellikle okyanusların karalar ile buluştuğu bölgede yer alan su birikintileridir. Denizlerin etrafında genellikle karalar olur ve deniz suları da genellikle tuzludur. Çocuklar, bu su kütlelerini deniz diye tanımlayabilmemiz için mutlaka okyanuslarla bağlantısı olması gerekmektedir. Kıyı. Deniz veya okyanusların kara ile buluştuğu yere kıyı denir. Kıyılar bir yol gibi uzandığı için buna da kıyı şeridi denmektedir. Denize girilen yerlere kıyı ya da sahil denmektedir. Ancak kıyılar her zaman kum ya da çakıllık alan olarak karşımıza çıkmaz. Kayalık olan kısımları da vardır. Koy. Okyanus veya denizlerin karaların içine doğru oluşturduğu sığ girintilerdir. Bu bölgelerde okyanus veya deniz derinliği daha azdır. Körfez. Koyların daha büyük hallerine körfez denmektedir. Körfez olan yerlere limanlar yapılabilir. Çok büyük körfezlerin oluşturduğu su birikintileri bazen deniz olarak adlandırılabilir. Burun. Koy ve körfezin aksine kara parçalarının bu sefer deniz veya okyanuslara doğru oluşturduğu çıkıntılardır. Burunlar üzerinde genellikle gemi kaptanlarına yol göstermek için deniz fenerleri bulunur. Yarımada. Yarımada üç tarafı denizlerle çevrili, bir tarafı ana karaya bağlı büyük kara parçalarıdır.
Burunların aksine çok daha geniş bir alanı kapsarlar. Çocuklar, biliyor musunuz? Türkiye'de büyük bir yarımada ülkesidir. Nasıl mı? Bir tarafında Akdeniz, bir tarafında Karadeniz, bir tarafında Ege Denizi ile çevrelenmiştir. Ve doğudan anakaraya bağlantılıdır. Ada. Ada ise dört tarafı sular ile kaplı kara parçasıdır. Ana karayla bağlantısı yoktur. Birbirine yakın birçok adadan oluşmuş hallerine ise takım ada denmektedir. Adalar bazen suyun alçalmasına ya da yükselmesine göre tamamen suyun içine gömülebilmekte, daha sonra suların çekildiği zaman suyun üzerinde kalabilen yeryüzü şeklidir. Şelale. Akarsular akarken her zaman yüzeyi takip edemezler. Bazen çok keskin bir şekilde aniden yükseklik kaybederler. Yani su yüksekten daha alçak bir seviyeye akmaya başlar. İşte tam burada oluşan yeryüzü şekline şelale denir. Ormanlar. Ormanlar tam olarak bir yeryüzü şekli olarak tanımlanmazlar. Ama varlığı çok önemli doğal oluşumlardır. Ormanlar doğal yollardan oluşabildiği gibi insan eliyle de oluşabilmektedir. Çeşitli ağaçların sık bir şekilde çok büyük bir alanda toplanması ile oluşan ormanlar tabii oksijen kaynağıdır. Çocuklar, biliyor musunuz? Ormanlar havada bulunan oksijenin yarısından fazlasını üretebilmektedir. Ormanlar tüm bitki, ağaç ve hayvanların tabii yaşam alanlarıdır. Ormanlar birçok hayvana ev sahipliği yapmakta ve onların doğal ortamlarında yaşamasına olanak sağlamaktadır. Çocuklar, size iki tane ödev vereyim. Birincisi, ormanlar neden önemli, neden korunması gerekiyor? Araştırın bakalım. Büyüklerinizden de yardım alabilirsiniz. Bir de bu videoda bahsetmediğimiz, genellikle televizyonda gördüğünüz bir yeryüzü şekli daha var. İsmi çöl. Çöller de nasıl oluşuyor? Çöllerde hayvanlar veya bitkiler nasıl yaşayabiliyor? Hadi bakalım, bunu da araştıralım. Şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.